Olmak zorundalar. Bu toplu meselelerinden bahsediyorum. Başımızda
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmetcan. Bugün PLS videosu çekeceğim. Hep olduğu gibi.
Bilemiyorum ama
Bugün
daha
nasıl anlasam 21 abone olduk. Mutluyum.
yine bir dönem işbirliği tabii ki.
En son 19 aboneyim. 20 abone de yüzümü göstereceğim demiştim. Yüzümü sizin için gösterdim.
O da şu, ya buradan madalya çıkartamayız.
Hemen şu maçları atlatalım.
Ve madalya getirebilecek
İnşallah sarar.
o zaman
Arkadaşlar size zaten haber vermiştim. İstanbul'da çok aktif olamadım ama sizin için çekebildiğim kadar video çektim. Şimdi o topu böyle kaptırsak hiç gol atamayız. Arkadaşlar kaç gün önce de yani 15 14 Temmuz'da İngiltere İspanya'ya hatta 2000'inde 90 artı 4 90 artı 2'de miydi? İngiltere o kadar iyi bir gole yaklaştı ki. Yani çok yaklaştı kafayla ama savunma helal olsun yani savunmaya kurtardı. Ronaldo sen yaşlanmışsın ama senden vazgeçemiyorum. Eski bir krallık varmış. Ya. Harry Kane çok şanslı bir adam olmadığı için. İngiltere o yüzden yenilmiş olabilir de. Şu anda Harry Kane'e dalga geçmiş gibi oluyorum. Özür dilerim. Ya oğlum ne yapıyorsun? Bir arkadaşlar Süper Lig Aşkı Memnun'una döndü. Memnun'una döndü. Film var ya. Artık ben bir Beşiktaşlı olarak Cenk Tosun'a da veda ettik. Yani İsmail Serdar Dursun, pardon Serdar Dursun Beşiktaş'a gelirse tamamlanacak görevimiz. <laughs>
Merak etmiştim. Fakat orada çok fazla yanlış çıkarmışsaydı da okuyabilecekleri bir şey yoktu. Çünkü kanalda sormadım ama tahmin ettim. Yani çok yorulmadığım için başka oyuncular sakatlandı ya da onlar artık toparlanmışlar.
Radamel Falcao lan.
Göre sonuçta 12 farklı
Böyle oynamayacağım ya. Arkadaşlar bir gün vlog atacaktım da yapamadım. Oğlum nereye atıyorsun ya? Tövbe tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. 2024 Paris'e de çok az kaldı arkadaşlar. 12 mi 13 mi öyle gün kaldı. Ruben Dias. Ya. Radamel helal. Helal. Helal lan. Dur bir dakika. Gole mi diyoruz? Ya Radamel oradan bir çık ya. Allah seni bildiği gibi yapsın Radamel. Radamel Falcao. 3 neyse beraber kalsam da sorun yok yani. Neyse hiç sorun yok. Arjantin de Kolombiya'yı yendi. Amerika Kupada. Kupa Amerika'da. Arkadaşlar inşallah 50 abone oluruz ya. Bayağı uzun sürecek 50 abone olmamız. Ama inşallah oluruz ya. Bir canlı yayın atayım. Bir canlı yayın açayım. O bana yeter ya. Arkadaşlar canlı yayında da PUBG Mobile Lite canlı yayını olabilir. PUBG Lite veya korku oyunu. Mesela yeni bir oyun keşfettim. Backrooms Multiplayer. Bunu abim gibi bir arkadaşım söylemişti bana. YouTube'da gezinirken. Yani Backrooms Multiplayer de saran bir oyun yani. O yüzden oynarız. Sarar. Helal olsun. Arkadaşlar Yeni bir video atmayı düşünüyorum. Ama PLS ile ilgili değil. Soccer Superstar. Soccer Superstar işte. Onunla 40. 40 mı 43 mü öyle bir bölümdeydim. Oynarız. Sarar inşallah.
Yani bir altyapı oyuncu yerde kalıyor. Devamlı.
Bizim paslar çok kötü bak. Paslar çok kötü ya.
Dolayısıyla da ben
Paslarımız o kadar kötü ki yani.
ümit ediyorum. Herhalde
Neyse Ronaldo gol atıyor da atamadı.
bunu yapacağımızı
Oğlum bir bakıyoruz gol oluyormuş ama olması imkansız.
en önemli
Ya abi biz Slovenya'ya yardım mı ediyoruz lan? Slovenya Slovenya'nın yani Portekiz'in stoperlere galiba artık Slovenya'nın olacak.
İtalya, Paola Egonu
Lan vuruyorum herkesin arasından Palmer gibi gitmiyor. Veya El Musrati gibi.
Öyle ya. 22-23 yaşında yetmedi. Yani Anna Damegri takım kaptanları, orta oyuncuları müthiş oynuyor. Sara Fari'ye orta oyuncu daha çıkarttılar.
Oy helal.
Yani altyapıları o kadar güçlü ki iyi bir ekol İtalyanlar. Evet, altyapısı güçlü olarak Devam olmak Yani altyapılarda yine
Ya tam vurmuyor. Ronaldo. Tamam ben döndü. O her türlü gol olmayacaktı ama ya.
tabii burada rahmetli alacağımız
Her türlü gol olmayacaktı, onu biliyorum ben.
oluşmasında, yerleşmesinde, büyük sporcuların çıkmasında büyük katkısı olan başkan vekilimizi maalesef
Ya en azından bir golüm olsun ya. En azından bir gol lan.
diyelim.
Bir gol çok mu oğlum?
Haberlerle artık sona da geldik. 2024 Olimpiyat oyunlarında
Ronaldo, Cristiano, Cristiano.
organizasyonda geleneksel spor dallarının yanı genç ve modern izleyiciye hitap eden
What the hell bro? Neyse.
Dünyasında önemli yenilikler ve değişikliklerle geliyor. Organizasyon hem geleneksel spor dallarını hem de genç izleyici kitlesine hitap eden branşları içerecek.
Slovenya, Portekiz. 0-0 bitti ve finalde rakibimiz Bosna. Hersek.
Paris'te görücüye çıkacak.
Arkadaşlar şu iki maçta yeni seri yapacağım. Şu iki maçı bitireyim. Grup maçlarına hiç uğramayacağım. Ondan sonra birinci bölüm, ikinci bölümde de çeyrek finali oynayıp son iki finali de sona bırakacağız. O yoksuzun oğlu. Var ya, sen dünyanın en ayaksızlarındansın. Kim vurdu oğlum o topa? Lan gol dedim. Nereye gidiyor? Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Neyse hiç sorun yok. Kuao ku ya. Neyse neyse neyse. Hiç sinirlenmeyeceğim. Hiç sinirlenmeyeceğim. Sözüm olsun, hiç sinirlenmeyeceğim. Sizin için lan bu. Edin Dzeko. Dzeko, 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 Dzeko. Kayacaktım. What the hell bro? What the hell bro? Oğlum hep geçiyorum. Uğursuzluk geldi. Son umudu. Son iki umut derken arkadaki umut bile alıyor ya. Helal. Ya Thiago ya. Oğlum 6-0 yenmiyorum. Yenmiyorum, kaybediyorum ya 0. Neyse bunun rövanşı var, göreceksiniz siz. Oğlum ben ne atıyorum? Ama PLS'de artık paslar çok kötü oldu ya.
Bir şey diyeceğim de şimdi boş ver. Burada bekleyeceğim ki atamaz. Oy savunma. Helal lan savunma. Oğlum nereye vuruyor? Çıldırtmayın beni abi ya. Dalga mı geçiyorsunuz oğlum? Ya of ya. Oğlum nereye vuruyorsun? Ayaksızın onları. İlk yarı bitecek ve ben Bosna Hersek'e yeniliyorum. Ağlayacağım şimdi ya. Thiago. Oğlum. Lan. Onu o gelsin. Gol. Hayır ya. Hayır. Ya abi yapma yapma yapma. Bosna Hersek'e yeniliyorum ya. Oğlum ben nasıl yedim? 15 tane attı ya. Hiç de beklenmedik bak. Hiç de beklenmedik bir gol attılar. Çöktük ya biz. Çöktük yani. Abi nereye vuruyorum ben o kadar bastırmıyorum ya. Oyun mu bozuk? Tamam hocam, profesyonel oyuncu. Ne yaptınız ya? Antonio o kadar iyi depar atmıştı. Nasıl atamadınız ki? Ona şaşırıyorum. Ronaldo da nerede ya? Ronaldo sanki dünyada yok ya. Yedekte değilsin. Ronaldo maçtasın bak. Neyse Cristiano, ben de Ronaldo'cuyum mu? Neyse oğlum. Son yok.
Ya bak herkesi geçiyorum. Savunma gol atıyorum boş kale. Bir anda savunma geliyor. İspanya İngiltere maçının tam özet ya. Az önce tam özet bak. Tam son dakika özetleri. Atmadan yenme oğlum. Oğlum o bak ne iyi bir kaleci ya. Of. Ben kolay kolay avantaj vermem kanka. Yani az önce sinirliydim. Şimdi yeneceğimi biliyorum yani. Ha? Yani kolay avans veren yani. Ben kolay avans veren birisi değilim.
Sence diğer insanlar seni telefonda nasıl kaydetmiştir? Yakışıklı. Haydi. Bakalım öyle mi o zaman? Numaranı
Oh ya. Hadi şu maç bitsin lan. Hemen videoyu bitirelim. Şimdi ben sana avans verecek miyim?
Koş. Helal lan Thiago. Vur. O tarafa vurma bak. Bak kale orada olsaydı tamam verdim de kale orada değil bak. Ben az önceki maçta avans verdim onları. Hüngür hüngür ağlama Dzeko. Önünde sonunda sonra. Evet. Ronaldo. Ronaldo'nun şutları kolay değil bak.
Bu bölgede kanatlarda sağ ve solda iki oyuncu tasarrufu
Oha hocam.
Yapan adam eksiklendiğinde
Sen Vuska sen bana form yaparsın.
maalesef çok fazla kullanmadı. Takımın etkisinde izlediğimiz her bölgede istediğini bulmuyor. Mesela Bruno Yağma kulübü olduğu için Bruno kullanamadı ama
Neyse canım sağ olsun. Hiç sorun yok. 20 dakikadır video çekiyorum ya. Hiç az değil mi yani? Şimdi benim o hayal ettiğim şu 90 gitmesi. Ya kaleye isabet bile edemedim yani. Baksana top kaleye ilerlemedi. Hemen yukarı ilerledi. Kaleyi görünce hemen yukarı ilerledi. Sanki iddia etmiş top sana hiç gol olmayacak. Şimdi sonunda yani hep gol atacağım yani. Yani elinde sonunda. Bunu kaçarım ve diğer atakta gol yiyeceğim. Yani kolay şeyler. Yeniyorum. 3-0, 3-0, 3-0, 3-0, 3-0, 3-0 ağırlamayın.
Oğlum. Rakip takımın savunması valla. Lan. O nasıl gol değil? Ama 10 gol. Lan geri zekalı mısınız? O gol. Tövbe yarabbim.
Taraftar çok sever. Ve Keita'ya benzetebilirim. Gibi benzer tabii ki forvet özelliği de olan bir oyuncu ama yani Saint-Maximin çok hızlı ve gününde olduğu zaman taraftarları hayranlığa sevk edebilecek ama bazı noktalarda da topun paylaşımını doğru yapması gereken bir oyuncu diye düşünüyorum.
Düşündüğüm gol olmadı.
Bireysel olarak doğrudan
Of ya, düşündüğüm gol olmadı abi. Dalga mı geçiyorsun ya? Ben neyi düşündüğüm gol olacaktı? Aşırtma aşırtma çok yaptık.
vesaire vesaire. İstatistiklere baktığımızda
Ya bak az önceki futbolcu Edin Dzeko mu? Neyse. Ya neyse işte. Bak şeyin tam Edin Dzeko'nun kopyası. Boş kaleye kafa gol atamıyor. Eşek ya. Edin Dzeko da çok şey ya. Hiç çok satacağım. Baksana. 3 büyük gerekti. Üçüncü büyüğünü ektim. Şimdi dördüncü büyük kaldı ya. Ne oldu ya oğlum? Ne oldu sana? Kaleci kalenin içine sokuyordum lan.
kadro. Ben özellikle şu an aldığımız Çerçeve beklentimiz tabii ki pozisyonun nasıl olacağıyla alakalı. Yani direkt forvet, işte direkt golcü çok güzel konumlandırıldığında
Doğru orada işte onu soruyorum.
Yani şöyle
Hem 4-1'de orada dördüncü
Evet, soru çok güzel. Mesela geldi. Evet, gol bir oyuncu diye tahmin ediyorum. Evet, gördüm.
En uzun videom olabilir lan bu.
Taraftar oynadı şeyde. Ama Tadic'i bence ben özelliği mi daha ön planda yoksa yaratıcı özelliği mi diye sorsanız tabii ki 10 numarasının etkisiyle yaratıcı özelliği ön
Yeah! 5-0 oğlum. Cristiano. 3 gol mü? Yes, hat-trick yapmış. Ronaldo.
1-6
Hat-trick yapmış.
Devam edecek mi? Çok ince bir işçilik gerekiyor orada. Bu ince işçilik yapacak çok usta bir teknik direktör var. Dolayısıyla
Bu ses ne? Allah'ım sen beni koru bunu. Allah'ım sen beni koru. Bu ses ne lan? Akşam saat 3'te duysam altıma sıçarım vallahi. Altıma ettim ya.
Çok fazla başlamadı.
Akşam saat 3'te duysam vallahi şaka maka altıma sıçarım ha.
Bazen
Allah seni ne etmiyor ya. Penti'den mesajdır ya.
biraz daha fazla deneme yapacağını sanıyorum. Hem elindeki şu anki bu sezonki oyuncu çeşitliliğinden dolayı hem de orada biraz kariyerinde de farklı deneyimleri
Oğlum az önceki ses neydi? Vallahi çok korktum bak.
Çok seviyorum.
Allah'ım inşallah.
Buraya
Bir şey olmaz. Hav hav köpek sesleri lan o.
Verdi manası yoktu. Oraya bir vartörlük koydu.
Tamam 7-0'la maçı bitirek. Daha gol doydum oğlum ben.
Bazen maçlara göre farklılık
Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Hadi. Bay bay.